Şimdi görelilik diye bir şey var. Her kültüre eşit değer verme tutumu var biliyorsunuz. Kim bu tutumu savunanlar?
Postmodern.
Postmodernler. Ve bazı devletler de bunu savunuyor ama aynı anlamda savunmuyorlar. Örneğin Kanada Başbakanı şey, bayılıyor çok kültürlülüğe. Biz diyor her türlü kültürü şey yapıyoruz, tolere ediyoruz. Her şeye hoşgörüyle yaklaşıyoruz ve çok kültürlü çok iyi bir şey. Tamam, çok kültürlü insanların bir arada barış içinde yaşamaları güzel bir şey ama orada potansiyel bir bomba var. Bir şey gibi, zamana göre ayarlanmış bir bomba var. Yani o kültürel ayrımlar işte şeyde çıktı. Myanmar'da Budistler ve Müslümanlar arasında kültürel ayrım var. Bunlar hoşgörü varken birbirleriyle e, kavga etmeden barış içinde yaşıyorlar. Ama e, o şey kalktığı zaman, hoşgörü kalktığı zaman birbirlerini kesiyorlar. Çok kültürlülüğün şeyi bu, potansiyel tehlikesi bu. E, burada yine e, kimsenin o insanların kültürü üzerinde oynama hakkı yok ya da gücü yok. Yani e, o kültürler e, kendilerini sürdürüyorlar. Ama hiç olmazsa felsefenin, hiç olmazsa bilimin objektif olması gerekir ve sağduyulu olması gerekir. Yani çok kültürlü savunmanın anlamı ne? Michel Foucault denen e, sapık. Yani o kişi e, edimsel olarak da sapık. Gidip e, İran'da mollaları kucaklıyor. Siz yeni bir tinsel politika geliştiriyorsunuz e, filan deyip orada insan haklarını çiğneyen, kadın haklarını çiğneyen, her türlü hakkı çiğneyen zorbaların rejimini şey yapıyor, kabul ediyor. Ve bu insan solcu olarak biliniyor, ilerici olarak biliniyor ve e, şey, böyle işin gerçeği bu. Çünkü postmodernde bir ideal yok, bir e, evrensel, saptık bir norm yok. Evrensel insan hakları diye bir şey yok. Göreli insan hakları var. İran'ın hakları, İranlıların hakları İranlılar tarafından belirlenir. Kimsenin ona karışmaya hakkı yok. O İran'ın hakkı Amerikalı'nın hakkı kadar değerlidir, geçerlidir falan. İşte geçerlidir. Amerika'da e, kadınlar otomobil kullanabiliyorlar ama Suudi Arabistan'da daha yeni başladılar, değil mi? E, işte gördük şeylerin yüzde doksanı e, kadına eşit görmüyor Arapların. yüzde doksanı, yüzde sekseni Arap erkekler kadını aşağı görüyorlar. Tinsel olarak aynı dedik. Kadın ve erkek arasında bedensel ayrımlar var. Ama onun dışında tinsel olarak hiçbir ayrım yok. Duygusal olarak, duygusal olarak, entelektüel olarak aynı özü taşıyoruz. Kadın da erkeğin yaptığı her şeyi yapabiliyor.
Pazı kuvveti değil şey, insanlık. Tin, tinsellik önemli ve bunu böyle görmek için logosu varsaymamız gerekiyor. Nous ya da logos ya da us, insanın ussal bir varlık olduğunu e, tinselliği anlamamız gerekiyor.